artı beş y bölü iki kız. Fonksiyon olarak bunu değerlendirirsek.
Bir grup seks fonksiyonu <laughs> hesabı.
Şaka yapıyorsun.
Şimdi ortamda iki tane kız varsa <laughs> sekiz narsist, beş yakışıklı. Bunları bir fonksiyonla x'i burada kaç alacağız? Evet, bu problemi çözen arkadaşlara imzalı <laughs> kitabımı hediye ettim. Arkadaşlar, İnce İşler klanına hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayınız. YouTuber gibi girişimi yaptıktan sonra bugün size ne anlatacağım? Deli ateşli eğrisi yapmıştık daha önce kadınlar için. Bir kadınla birlikte olmadan önce mutlaka bu videoyu izle diye. Dediniz ki erkekler için de yapın lütfen. Ne demek yani sadece kadınlar için var? Ve tabii ki oturduk İnce İşler olarak erkekler için olan da eğriyi çıkarttık. Bu eğrimizin ismi yakışıklı narsist eğrisi. Şimdi size çizeceğim ve bir erkekle birlikte olmadan önce bu eğriyi göz önünde bulundurmanızı isteyeceğim. Zorunlu değil, mecburi. Şimdi hazırsanız başlıyorum çizmeye. Şimdi doğrumuzu buradan böyle çizdik. Buradan da böyle çizdik. Bu aksımız narsist aksı. Bu da apsisimizde yakışıklı. Yani yakışıklılık oranı, narsistlik oranı. Şimdi kadınlarda delilik oranına ne demiştik? İşte dördün altında hiçbir kadın deli değildir falan demiştik. Narsistliğe de yine öyle diyelim. Kaç olsun hocam? Üç mü diyelim? İki mi diyelim?
Ya bence beş de hadi.
Beş, beş mi? <laughs> Tamam, o zaman kadınlar gibi yapalım istiyorsan. Buraya dört demiştik ama iki diyelim. Üç mü diyelim?
Üç olsun.
Üç olsun. Hiçbir erkek üçten daha az narsist değildir diye başlıyoruz o zaman.
Değildir tabii hocam ya.
Değildir, tamam. Hocamın söylediğine her zamanki gibi.
Sen on numara, o ayrı bak.
Bak ben burada yokum. Beni geç. Benden konuşmuyoruz şu anda. <laughs> Elçiye zeval olmaz. Şimdi üç narsistlik seviyesi ve yakışıklı seviyesini burada sıfırdan başlattık. Şimdi narsistlik seviyesini burada beşe koyalım. beş narsistlik seviyesi, buradan doğrumuzu çizelim. Bu yakışıklı narsist doğrumuz. beş narsistlik seviyesi ve beş yakışıklılık seviyesi. Şimdi burası bizim çıkış noktamız olacak. Şimdi arkadaşlar bunun daha üstünde kalan kısım, yani şu kısma hayır bölgesi diyoruz. Niye hayır bölgesi? Çünkü biri beş yakışıklılık seviyesinden azsa ama beş narsistlik seviyesinin üstündeyse bu arkadaşta ya para vardır ya bu seri köz getir kardeşimcidir. Sizi üzer, kıçı yere yakınlardır bunlar, komplekslidir. Yani bunlar acısını bir şekilde sizden çıkartırlar. Yakışıklı olmamalarının bütün acısını bu narsistlikleriyle kapatmaya çalışırlar. Burası seri köz getir bölgesidir arkadaşlar. Buraya girmiyoruz. Burası hiç yok. Tamam. Şimdi seri köz getiricilerin olduğu bölgeyi anladık. Şimdi şu bölge, eğer ki biri beş yakışıklılık seviyesine kadarsa ama narsistlik seviyesi düşükse burası friendzone bölgesidir. Bunlarla ancak kadınlar arkadaş olurlar. Burası friendzone bölgesidir arkadaşlar. Bunların hiçbir narsizmi olmadığı için kadınlar bunlara çekilmezler. Bunlar işte arkadaş canlısı geçirirler. Burası işte o bataklık, o friendzone bataklığı buradadır arkadaşlar. Dolayısıyla burası da friendzone bölgesidir. Hala da ilgilenmiyoruz. Şimdi bir sonra yapacağımız şey buraya bir sekiz yakışıklılık seviyesi koymak. sekiz yakışıklılık seviyesini koyduk. Ha, sekizi koyduk, tamam. Şimdi sekizi de çizdik değil mi? Şimdi bu beşin buradan devam ettiriyorum. Yani beş narsistlik seviyesinin altında ama beş ile sekiz arasında yakışıklı olunan şu bölgeye flört bölgesi diyoruz. Burası daha iyisi bulunana kadar en iyisi bu. Ama daha iyisi bulunduğunda kadınların hızlıca uzaklaşacağı bölgedir. Yani buradan daha iyisini bulduğunuzda buradan uzaklaşmanız gerekir. Şimdi beş narsistlik seviyesinin üstünde, hala eğrinin altında, narsist ve yakışıklı eğrisinin hala altında ama beş ile sekiz yakışıklılık seviyesinde olan şu bölgeye fuck buddy bölgesi diyoruz arkadaşlar. Burada cinsellik de yaşanır. Yani burada cinsellik yaşanması daha zordur. Burada artık cinsellik yaşanmaya başlar ama hala bir sevgili bulunduğunda çıkılabilecek olan üçgendir burası. Burası işte uyudun mu, işte neredesin, konum at filan hipotenüsü ve dik üçgeninden oluşan bu fuck buddy bölgesidir. Şimdi beş narsistlik seviyesinin daha üstünde olan ama beş ile sekiz yakışıklılık seviyesinde olan şu bölgeye de bad boy bölgesi diyoruz. Ya da bir başka deyişle ben seni üzerim bölgesi. Bunlar muhtemelen erkek tarafından ilişkinin ya sorun sende değil bende diyerek bitirildiği, işte ben ilişkiye hazır değilmişim aslında diye insanların terk edildiği bölge. Çok zevklidir bu insanlarla takılmak ama eninde sonunda üzülürsünüz. Daha da ileriye götürecek olursak, yani sekiz yakışıklılık seviyesinden daha fazla ve şuradan çekelim, sekiz narsistlik seviyesinin de daha üstünde olan şu bölgede kesin aldatılıyorsunuz arkadaşlar. Yani biri hem sekiz narsistlik seviyesinin üstündeyse hem de daha yakışıklıysa bu bölge tamamen aşk üçgeni bölgesidir arkadaşlar. Yani sizinle beraber ortalama dört kişiyle daha sevgilidir. O yüzden buraları ne yapıyoruz? Yok. Buralar yok. Şimdi gelelim bizim hangi bölgelerle ilgileneceğimize. Şimdi beş narsistlik seviyesinin daha üstünde olan ama sekizin de altında, yani eğrinin altında, yani belli bir narsistlik var ama sekizden de daha yakışıklı olan kişilerin şu bölgesi evlilik bölgesidir arkadaşlar. Belli bir oranda narsist, yani Kendine narsist. Öyle söyleyelim. Ama belli bir oranda da yakışıklı. Eğer bu bölgeyi bulduysanız burası evlilik bölgesidir arkadaşlar. Bunlarla evlenebilirsiniz. Bunlar sizi mutlu ederler. Çok da üzmezler. Aynı zamanda elleri yüzleri düzgün oldukları için bebecikler de güzel yakışıklı olur. <laughs> Buralar hep evlilik bölgesi. Şimdi birinin beş narsistlik seviyesinin altında, sekiz yakışıklılık seviyesinin üstünde olduğu bu duruma da var bir hayalimiz diyoruz. <laughs> Çünkü bir erkek hem sekiz yakışıklılık seviyesinin üstünde hem de beşlik narsistlik düzeyin altında olamaz hocam. Bunlar hep bize filmlerde, masallarda anlatılan beyaz atlı prensler. Ama biz hep atını seven kovboylarla ilgileniyoruz bu tarafta. <laughs> Onlar bize hiç denk gelmiyor. Burası o yüzden var bir hayalimiz bölgesidir arkadaşlar. Bunlardan bulursanız kimseye söylemeyin, arkadaşlarınızla paylaşmayın. Hızlı bir şekilde kapatın bunları arkadaşlar. Hemen. <laughs> Burası yatırımlıktır. Burayı alın kapatın. Bunlar on numara. Tamam, bunlar olmuştur artık yani. Büyümüştür de. Tamam, oturmuştur yani. Şimdi eğer ki bir erkek sekiz yakışıklılık seviyesinin üstündeyse ama aynı zamanda da üç narsistlik seviyesinin de altındaysa, yani şu bölgedeyse kesinlikle böbreğinizi kaybediyorsunuz arkadaşlar. Böbrek ya da muhtemelen bir tarikata yakında üye yapılacaksınız demektir. <laughs> Çünkü biri hem sekizden yakışıklı hem de bu kadar mütevazi ise kesinlikle işin ucunda boktan bir yol vardır bizden uyarması. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yakışıklı narsist eğrisi budur. Buna göre artık seçeceğiniz erkeğe siz karar verebilirsiniz. Hizmetlerimiz gördüğünüz gibi sınırsız ve sizi hayata ve yatağa hazırlamaya devam ediyor. Çünkü bu eğrileri, bu doğruları okulda ve işte öğretmiyorlar. Bunu hiçbir sunumda göremezsin. Ben Özgür Uysal. Lütfen bizi Instagram'da beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi. Lütfen altına bu konuyla ilgili ya da varsa başka eğrinin şurasında da böyleleri var, bak ben böylesini de gördüm filan diye yorumlarınız varsa alta yorum yapmayı unutmayınız. Katıl butonuna tıklayan herkese çok teşekkürler. Katıl butonuna tıklayıp isterseniz üyelere özel avantajlardan da faydalanabilirsiniz. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.